Yolda giderlerken çocuk baya bir gaza basıyor böyle, baya hızlı gidiyorlar. Kız korkmaya başlıyor. Aşkım yavaşla falan diyor. Daha sonra çocuk eğlenceli değil mi ya? Kafamdaki kaskı çıkar istersen kendine tak, benim başım çok ağrıdı diyor. Kız çıkartıp kendi kafasına takıyor kaskı. Daha sonra çocuk seni seviyorum de o zaman yavaşlayacağım. Kız seni seviyorum diyor. Daha sonra işte yavaşla falan. Çocuk yavaşlamıyor. Hadi bana sarıl diyor. Boynumdan öp falan. Kız onları da yapıyor. Ama motor hala hızlı gidiyor. Sonraki gün gazetelerde bir haber. Motor kazası. Çocuk ölmüş. Ve kazanın sebebi frenler tutmuyormuş. Çocuk kıza bir şey olmasın diye kaskı ona veriyor. Son kez seni seviyorum sözünü duymak istiyor. Ve son kez kendisine sarılmasını.
ਦੇਖ ਦੇਖ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਡਿਮਨੀ ਆ, ਵੈਰੀਆਂ ਦੀ ਛਾਤੀ ਨਾਲੋਂ ਚੌੜੇ ਰਿਮਨੀ ਆ। ਮਿੱਗ ਤਈ ਵਾਂਗੂ ਇਹ ਭਾਜ ਕਰਦੀ ਆ, ਅੱਧਾ ਮਟੀਰੀ ਉੱਤੇ।
पानी में नहीं कूदा, पानी में नहीं कूदा। अरे पानी में कूद गया। अरे अरे अरे, हम ना गिरे, हम ना गिरे, मार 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 मार।
मैं तो तेरे नाम लिख।
उसके अंदर।
Oh my God! Wow!
Like fuck you, Goku!
Huyum suyum budur benim, size biraz dur derim. TikTok alemine göre ben lanet bir fenomenim.
Hayatım sen niye benim her şeyime karışıyorsun ya? Ben arkadaşlarımla gezebilirim, maça gidebilirim, pavyona gidebilirim, eğlenebilirim.
Ne?
Pavyona.
Anlamadım.
Pavyon.
Şunu ağzına vurdu mu görürsün.
Sude! Kızım toprakla oynama, üstünü kirleteceksin.
Baba, bana insanların topraktan yapıldığını söylemiştin, değil mi?
Evet kızım söylemiştim, ne oldu ki?
Baba, o zaman yardım et, anneme tekrardan yapalım, ne olur.
Benim senden tek
My love, my love, my love. You love my lady lump. My hump, my hump, my hump.
Duygularım darmadağın.
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman.
Neredesin sen?
Ya arkadaşlarımla kahvenin orada bir
Kafamı niye vuruyorsun? Kafana vurmadım. Kafana vurmadım.
No, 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 no.
Uf, kıza bak be. Yavrum, takılalım mı?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Nasıl olur ya? Necmi abi.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
I was born for it.
E G M
E D M E D E D M.
Y se pone de espalda porque quiere poto. Porque quiere poto. Tra, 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 tra.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen dersin kendi.
Selamünaleyküm, bugün aşağı doğru iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar. Kestirmeden gitti galiba.
Golik. Bir tane kankam var benim. Tospik, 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 tospik.
ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक second.
No, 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 no.
Run. Mithat gel aslanım gel. Geliyorum abi. Tam dibe doğru koyacaksın. Gel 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 gel. Daha buraya var ya tank park ederim ben Mithat. Var mı daha? Daha var gel. Oh gel gel gel. Oh. Mithat çok geldin ya. Sen biraz geri zekalısın galiba.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır. Onun için bu yılanlar dünyanın en zehirli ve hayvanlardır. Bu yılanlarla
Abi öndeki araba sana selektör yapıyor sanki. Yo ben görmedim. Yapıyor abi, tanıyor mu arabayı? Yok aslanım, akrabalığım yok arabayla, yani arabayı tanımıyorum. Yani içindeki ne abi? Tanıyorum aslanım, bizim mahallede belalı Rümeysa. Sakın çaktırma şizofren. Geliyor abi. Aha. Adamı çamaşır ipiyle boğar vallahi.
Abi geliyor
Kapat camı kapat. Kapat. Abi kapanmıyor, sıkıştı. Sıkıştı şerefsiz. Kapat kapat. Tutuyor.
Allah kahretsin seni tanıdığım güne, ne dışarı çıkabiliyorum ne gezebiliyorum. Hoş geldin bebeğim.
Adam üstte direkt. Aa niye çıkmadı? Yallah lobi arabi. Yallah lobi.
This player.